Yepyeni bir yapay zeka videosuyla da karşınızdayım. Generative A I dediğimiz yapay zeka türü şu anda dünyanın en popüler yapay zeka türü. Çünkü kullanıcıların, yani bizlerin kullanabildiği, girip sitelerden ücretli ya da ücretsiz kullanabildiği bir yapay zeka türü. Nedir peki generative A I? Üretken yapay zeka da diyebiliriz buna Türkçe. DALL-E gibi, midjourney gibi, Leonardo, Playground gibi veya ChatGPT, Bing gibi bir şeyleri yazarak oluşturma ya da bir şeyleri yazarak cevap alabildiğimiz yapay zeka modellerine generative A I diyoruz. Bunların içerisinde en popüler olanları metin tabanlı olanı ChatGPT, görsel tabanlı olanı ise midjourney bildiğiniz gibi. DALL-E başlatmıştı ama midjourney devam etti. Neyse, şimdi lafı uzatmadan midjourney ile alakalı daha önce kanalımda bir video yapmıştım. Midjourney'e nasıl giriş yapılır, nasıl kullanılır. O zamanlar ücretsiz kredi veriyordu. Artık ücretsiz versiyonu kalktı bu arada. Bir kere daha hatırlatayım onu. Tamamen ücretli versiyona geçti midjourney. Çünkü Papa ve Trump görsellerinden sonra kaldırdılar onu. Şimdi Midjourney'e beş nokta iki versiyonu geldi geçtiğimiz gün ve bu versiyonla birlikte neler geldi? beş nokta bir versiyonu zaten devrim niteliğindeydi. Artık gerçekle yapay zekanın ürettiği görselleri ya da bizim çektiğimiz fotoğrafla yapay zekanın ürettiği görselleri birbirinden ayıramayacak hale geldik neredeyse. Ki birçok insan ayıramıyor bunları. beş nokta bir bu kadar iyiyken beş nokta ikide neler yapmışlar peki? Öncelikle daha estetik ve daha keskin görseller üretebiliyor. Özellikle insan yüzü ve insan elleri konusunda geliştirme var. Onun dışında Styles diye bir komutumuz vardı. Bu komutu, stilize komutunu daha efektif kullanabiliyoruz. Rakamsal değerleri işte sıfırdan bine kadar, default değeri yüz. Bunu değiştirdiğimiz zaman farklı ve daha spesifik sonuçlar alabiliyoruz. Yeni varyasyon modu getirildi. Bunda da ürettiğimiz bir görseli yine üzerine prompt girerek farklı görsellere dönüştürebiliyoruz. Remix modu geliştirildi aslında bir nevi. Shorten diye yeni bir komut getirildi. Burada çok uzun promptlar varsa eğer bunları shorten'la kısaltabiliyoruz. Aradan gereksiz olan kelimeleri ya da işte cümleleri atıyor ve istediğimiz sonucu elde edebiliyoruz. Ama bu versiyonla gelen en devrimsel nitelik ise zoom out özelliği ya da outpainting de dediğimiz bir görselin çevresini tamamlayabildiğimiz bir özellik. Photoshop'ta bunu generative fill özelliğiyle yapabiliyoruz bildiğiniz gibi. DALL-E de bunu yapabiliyordu Canvas kısmından. Artık Midjourney de yapıyor ama midjourney diğerlerine göre tabii ki mükemmel yapıyor. Çok daha iyi yapıyor. Şimdi bu özelliklere gelin hızlıca bir göz atalım. Burası Midjourney'nin Discord sunucusu. Announcements kısmında arkadaşlar yeni gelen özellikleri burada sürekli zaten bizlere gösteriyorlar. İşte burada ne özellikler gelmiş, ne olup bitiyor, bunların hepsini görebiliyorsunuz Discord sunucusuna. O yüzden Midjourney'nin üye olun bence, takip edin. Zaten üye olmak zorundasınız abone olurken. Buradan takip etmenizi öneriyorum. İlk olarak beş nokta iki versiyonunu nasıl kullanacaksınız? Bunun için slash settings yazıyoruz ve enter'a basıyoruz. Bildiğiniz gibi burada ayarlar bölümü geliyor. Şu anda sizde beş nokta bir seçilidir eğer herhangi bir değişiklik yapmadıysanız. Burada beş nokta ikiyi göreceksiniz artık. beş nokta ikiyi seçtiğiniz zaman yeni üretimlerinizi beş nokta iki versiyonunda yapacaksınız. Şimdi bu versiyonla bir görsel üretelim. Imagine diyorum ve a cyberpunk cat Warrior dedim. Cyberpunk tarzında kedi bir savaşçı. Başka hiçbir ekleme yapmıyorum. Çok basit bir promptla başlayalım. Enter'a bastık. Evet, görselimiz tamamlandı. Şimdi şöyle tam ekran bir bakalım. Yine şaheser sonuçlar çıktı gördüğünüz gibi. Hepsi birbirinden güzel. Şu baya güzel oldu. Şu üstteki de, hepsi güzel ya. Midjourney'nin ürettiği şeylerin arasında kalıyorsunuz gerçekten. Çünkü hepsi çok güzel. Ama sanırım sağ üstteki diyeceğim ben. Evet, sağ üsttekini çok beğendim. Şimdi bunun upscale'ini alacağım. Yani büyütülmüş halini alacağım. İkinci oluyor bu. bir, iki, üç, dört diye gidiyordu. Önceki videomda söylemiştim. O yüzden U ikiye basıyorum. Yani upscale ikiye basıyorum. Ve bu görselin yüksek çözünürlüklü halini verecek şimdi bana. Evet, yüksek çözünürlüklü halini verdi. İlk olarak yeni gelen özelliklerden bir tanesi Very Strong, Very Subtle. Bunlar yeni varyasyon modları arkadaşlar. Şimdi ikisini de deneyeceğiz. Öncelikle Very Strong'a tıklıyorum. Burada bir prompt kısmı daha açılıyor. Buraya ekleme yapabiliyorsunuz. Virgül dedim. Mesela holding a gun diyorum. Bir silah tutuyor ve cinematic lighting diyelim. Bunun hatta kopyalayacağım şöyle. Evet, gönder dedim. Bir de diğer varyasyon modunu kullanacağım. Yani subtle'ı yine aynısını buraya yapıştırıyorum. Virgül koyduktan sonra. Şimdi ikisi arasındaki farkı hep beraber bakalım. Evet, görsellerimiz tamam. İlk olarak güçlü varyasyon moduna bakalım. Burada bakın silahı kedinin üzerine yerleştirdi arkadaşlar. İlk çizimin üzerine çok da fazla değişiklik yapmadan hemen hemen o resmi tutmaya çalışıyor ve onun üzerine eklemeler yapıyor. Birincisi bu şekildeydi. Diğerinde ise çok silahı sallamamış. Çünkü strong olan değil de bu subtle olan versiyonda ilk görsele daha sadık kalıyor. Siz ne kadar prompt yazsanız da bu ikisi arasındaki farkı bu şekilde ifade edebilirim. Siz hangisini kullanmak isterseniz duruma göre tabii ki onu kullanabilirsiniz. Şimdi de yine yeni gelen özelliklerden bir tanesi olan shorten promptuna, shorten komutuna bakacağız. Bu komut uzun uzun promptları kısaltan bir komut aslına bakarsanız. Gereksizleri aradan siliyor ve size çok daha sade, öz bir prompt haline getiriyor ve böylece istediğiniz sonucu daha rahat alabiliyorsunuz. Lexica Art sitesine girdim. Bu siteyi daha önce sizlere tanıtmıştım bildiğiniz gibi. Bu bir Stable Diffusion arama ve oluşturma sitesi. Mesela buradan bir görseli seçeceğim. O görselin promptunu alacağım. Mesela şöyle uzun bir prompt arıyorum. Bakalım. Evet, şöyle uzun bir promptumuz var. Buradaki promptu kopyalıyorum arkadaşlar. Copy prompt dedim ve tekrar Discord'a geldim. Slash diyorum ve shorten yazıyorum. Bu bizim yeni komutumuz. Boşluk bıraktım space ile ve buraya yapıştırdım promptumuzu ve daha sonra enter'a basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bakın promptun içindeki bazı kelimelerin ya da cümlelerin üzerini sildi.
Yani sharp focus mesela, buna gerek yok diyor. Bu gereksiz bir detay diyor. Highly detailed, bu gereksiz bir detay diyor. Bridge background, buna gerek yok diyor. Böylece bana kısaltılmış bazı promptlar verdi. Aşağıda da show details var. Buna tıkladığınız zaman hangi promptu daha öncelik vereceğini görebiliyorsunuz. Burada yanında değerleri var bunların. En yüksek önceliğini space'e verecekmiş mesela, uzaya, ondan sonra female'e, ondan sonra captain'a ve böyle böyle gidiyor. Sıralama ölçütü bu şekilde gidiyor. Birinciyi promptu beğendim diyelim ben. Buradan bire tıklıyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi kutucuğun içerisinde prompt açılıyor. O sadeleştirilmiş prompt açılıyor. Buraya dilerseniz ekleme yapabilirsiniz ya da dilerseniz direkt olarak gönder dersiniz ve görseliniz oluşturulmaya başlar. Şimdi bakalım bu sadeleştirilmiş promptla birlikte nasıl bir görsel ortaya çıkacak. Görselimiz oluşturuldu. Şöyle sonuçlara büyük ekranda bir bakalım. Evet, yine Midjourney gördüğünüz gibi arkadaşlar şaheserler üretti. Gerçekten de hepsi sanat eseri niteliğinde. Özellikle şu üçüncü olan bayağı güzel oldu. Lexica'nın ürettiği buydu. Midjourney'nin ürettiği ise bunlar oldu. Midjourney gerçekten burada rakiplerine fark atıyor. Shorten komutunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. E, promptlardaki kafa karışıklığını önlemek adına bence çok güzel bir özellik olmuş. Ve sıra geldi en bomba özelliğe, zoom out özelliği ya da outpainting özelliği de diyebiliriz buna. Yani çerçeveyi tamamlıyor, genişletiyor çerçeveyi. İlk olarak son ürettiğimiz görseldekinden bir tanesini seçeyim ve onun üzerinde göstereyim. Mesela şu üçüncüyü seçmek istiyorum. Bunu öncelikle büyütmem gerekiyor. U üçe tıklıyorum ve üçüncü olan görselin yüksek çözünürlüklü halini tek başına verecek şimdi bana Midjourney. Şimdi bunun altında gördüğünüz gibi zoom out iki x, zoom out bir buçuk x ve custom zoom diye yeni özellikler eklendi. İlk olarak zoom out iki x'ten örnek vereyim. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar bu çerçeveyi iki kat büyütecek. Ama çözünürlüğü büyütmüyor burada. Şunu yapıyor. Görselimizi geriye doğru çekiyor aslında ve onun çevresini tamamlıyor. Yani görselin çözünürlüğünü olduğu gibi bırakıp onun etrafına yeni pikseller, yeni çözünürlükler eklemiyor. Bu görselin etrafını yapay zeka düşünerek, tahmin ederek oluşturmaya çalışacak. Ve görselimiz tamamlandı. Şöyle büyük haline hep birlikte bakalım şimdi. İlk hali bu şekildeydi ve genişletilmiş hali de bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi çevresini tamamen tahmin ederek yeniden üretti arkadaşlar. Orijinalinde çevreye dair neredeyse hiçbir şey yok. Arkada sadece bazı bina silüetleri bulunuyor. Ama burada bazılarını işte bir uzay aracının içerisine koydu. Bazılarında arkaya böyle portal gibi bir şey oluşturdu. Oldukça enteresan sonuçlar çıktı. Mesela kıyafetini de tamamladı. Belinin altına doğru herhangi bir detay yoktu. Ama aşağı kısımları oldukça iyi bir şekilde tamamladı gördüğünüz gibi. Yani burada iki kat daha genişletti görseli. Bir de zoom out bir buçuk x var. Bu da zaten bir buçuk kat büyütüyor. Bunu göstermeme gerek yok. Ama burada asıl kullanacağınız bence custom zoom olacak. Şimdi bunu da başka bir görsel üzerinden göstereyim. Mesela daha önce yaptıklarımın üzerinden. Hatta şu kedi görseli üzerinden gösterelim. Burada custom zoom'a tıkladığımda bu şimdi birebir oranda bir görsel.
Bunu ben on altıya dokuz oranına getirmek istiyorum diyelim. Yani kare olan bir şeyi yatay bir çözünürlüğe, görsele getiriyorum. Burada da zoom bir ya da zoom iki diyebilirsiniz. Burada zoom bir dediğinizde bir kat daha büyütecek. Zoom iki dediğinizde iki kat daha büyütecek. Ve zoom ikiye de tıkladım, gönder diyorum. Evet, görsel tamamlandı. Yine tam ekran bir bakalım. İlk hali bu şekildeydi ve genişletilmiş hali bu şekilde oldu. Şu sol üsttekinde biraz çuvallamış, eline kılıç koymaya çalışmış ama olmamış. Sağ taraftaki hiç fena değil, aşağıya doğru çok iyi genişletmiş. Burada da bir silah vermeye çalışmış, o da çok fazla olmamış ama arka plan özellikle şunda bayağı başarılı olmuş. Arka plana dair hiçbir şey yoktu normalde. Sıfırdan bir arka plan oluşturmuş gördüğünüz gibi. Şöyle yaptığım örneklerden birkaç tanesini göstermek istiyorum size. Böyle dokuza on altı bir görsel ürettim Midjourney'e ve bunu genişlettim ve ortaya çıkan sonuçlar gördüğünüz gibi bunlar oldu arkadaşlar. Gerçekten hepsi de şahane. Özellikle şu sağ üsttekine bayıldım. Tam bir film afişi gibi oldu. Şöyle bir görsel ürettirmiştim ve bunu da genişlettim. Yatay genişletme yaptım burada da ve ortaya çıkan sonuçlar bunlar. Modelin etrafındaki tüyleri gerçekten de kusursuz bir şekilde tamamladı. Evet, videonun sonuna geldik ama videonun son kısmında konuşmamı bitirdikten sonra beş nokta iki versiyonuyla ürettiğim görsellerden şöyle kısacık bir slide gösterisi yapacağım sizlere. Promptları da üzerine yazacağım. Dilerseniz videoyu durdurup promptlara tek tek göz atabilirsiniz arkadaşlar. Hatta aynılarını sizler de deneyip nasıl sonuçlar ortaya çıktığını da benimle paylaşabilirsiniz. Kanalımda dediğim gibi Midjourney'e giriş videosu var. O videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.